Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün de sizinle birlikte yeni bir video daha yapacağız. Bugünkü sorumuz konu mu soru mu? Aslında son zamanda bana takipçilerimden hem Instagram kanalıyla hem YouTube kanalıyla gerekse yakından tanıdığım kişilerin, sınava hazırlananların bana sormuş olduğu sorularla birlikte bu videoyu yaptım. Çünkü insanlarda artık sınava hazırlananlarda şöyle bir durum var. Eylül aylarından beri konu çalıştıkları için artık bir şekilde toparlayamıyorlar. Konu artık tamamen soruya dönme istekleri de var. Hani konu bitti, konu bittiği için biz artık sürekli soru çözmek istiyoruz gibi bir anlayış var. Bu da doğru değil. Şimdi genel hatlarıyla bir bakalım. Ben bu slaytta kalan zamanımı nasıl değerlendirilmeli diye bir başlık attım. Bunu da genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri ve öabt olarak ayırdık. Şimdi genel yetenek kısmında Türkçe ve matematik var bildiğiniz üzere. Türkçe ve matematik kısmında Türkçe'de gidip konu çalışmanıza herhangi bir gerek yok. Yani dil bilgisi kısmını hallettiyseniz, sözel mantıktan da soru çözüyorsanız paragraf soruları çözüp özellikle branş denemelerine geçmeniz lazım. Yani Türkçe'ni atıyorum 30'lu Türkçe denemesi. Buna geçmiş olmanız gerekiyor şu an için. Ha, konuda eksiğiniz varsa konuları çalışın. Matematik de ona keza. Matematikte ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar iyi olur. Çünkü formüller bellidir. Gidip bir tane formül kitapçığı edinip sonrasında çıkmış matematik sorularını çözerek de uzmanlık kazanabilirsiniz matematik. Yani matematik ve Türkçe'de soru ağırlıklı gitmeniz gerekiyor. Daha çok pratik ağırlıklı gitmeniz gerekiyor. Genel kültür kısmına geldiğimizde burada bildiğiniz üzere tarih, coğrafya, vatandaşlık kısmı var. Tarih için arkadaşlar benim size tavsiyem şudur. Gidip 3 tane 5 tane soru bankası seti bitirmiyorsunuz. Tarihi özellikle Osmanlı öncesi 1, Osmanlı siyasi kültürel 2, İnkılap tarihi 3, Çağdaş Dünya tarihi 4 olmak üzere 4'e ayırın. Elinizdeki notlarda bunları sürekli okuyun. Sınava kadar en az bunu 10 kez okumuş olmanız gerekiyor. Bunun yanında tarihte bir tane böyle çok kaliteli, bilindik bir tane yayından da soru bankası çözerseniz tarihiniz tamam demektir arkadaşlar. Gidip 3-5 tane soru bankası çözmeyin. Coğrafyaya gelince coğrafyada güncel bir konu anlatımından ya da elinizde notlarınız vardır, videolar izlemişsinizdir, videolardan notlar çıkarmışsınızdır. Bunlar işinizi görür. Coğrafyada da iki tane bilindik, güncel olan soru bankalarını kullanabilirsiniz. Coğrafyada konu tekrarı yapılması gereken bir derstir. Yani ben konuları bitirdim, coğrafyam bitti, artık bu saatten sonra Allah ne verdiyse soru çözeyim diye bir anlayış doğru bir anlayış değil. Bunu unutmayalım. Vatandaşlık kısmına geldiğimizde vatandaşlıkta yine tarih gibi sürekli konu tekrar etmemiz ve bir tane soru bankası çözmemiz gerekiyor. Bu bir tane soru bankası bilindik bir yayın olursa iyi olur. Onun dışında konu anlatımında işte anayasaya giriş, idare, yargı, bu şekilde yasama, yürütme, bu şekilde ayırarak çalışabilirsiniz. Eğitim bilimlerine geldiğimizde eğitim bilimleri olan adaylar şöyle yapmalı. Eğitim bilimlerinde konularınızın artık bitmiş olması gerekiyor. Dershaneye giden arkadaşlarım bu noktada biraz talihsiz. Çünkü dershaneler ilk 3 dersi ilk dönem bitiriyor. İşte atıyorum 5 dersi ikinci döneme bırakıyor. Ve sınav gelene kadar aslında siz konuları tam olarak bitirmediğiniz için deneme çözemiyorsunuz. Eğitim bilimlerinde konularınızın bitip şu an için çıkmış soruları çözmüş olmanız gerekiyor. Bir tane soru bankası setini bitirmiş olmanız gerekiyordu. Bitirmediyseniz bir tane soru bankası setini, bilindik bir soru bankası setini bitirin. Hemen akabinde eğitim bilimleri de yine aynı şekilde konu tekrar yapılması gereken dersler bulunmakta. Öğrenme psikolojisi, gelişim psikolojisi, öğretimi iki yöntemleri gibi dersler, rehberliktir. Yani bu noktadaki dersler tekrar edilmesi gereken dersler. Ölçmede pratik yaparsanız sizin için daha faydalı olur. öabt kısmına geldiğimde ben de ÖABT'de sayısal ve sözel olarak ikiye ayıracağım. Hani siz kendi alanınızı ona göre karar verebilirsiniz. Sözel adaylar için sosyal bilgiler, Türkçe, PDR gibi adaylar için artık konu çalışmaları devam etsin ve konunuzun içeriğine göre size şunu söyleyeyim. Eğer elinizdeki çalıştığınız kaynağın tamamıyla sınava yeterli olduğunu düşünüyorsanız genel hatlarıyla, bakın çok aşırı detay değil, genel hatlarıyla yakın olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle o kaynaktan tekrarlar yapın, o kaynaktan çalışın, o kaynaktan özetleri çıkarın. Eğer ki o kaynağın yeterli olduğunu düşünmüyorsanız o kaynaktaki bilgilere ilaveten diğer yayınların sorularını çözüp soruların not olarak notlarınızın devamına lütfen aktarın. Sosyal bilgiler de olur, bu Türkçe de olur, işte PDR'de olur. Sayısal bölümdekiler için ilköğretim matematiktir, fendir, işte biyolojidir, kimyadır, bu tarz bilimlerde genellikle biliyorsunuz ki ağırlık formüller bulunmakta, işte ilkeler bulunmakta. Bunları genelde ezber yapmanız gerekiyor. Ezberin de dışında bu formülleri uygulayabileceğiniz, yani pratik yapmanız gerekiyor. Bu derslerde de, bu branşlarda da özellikle kendini kanıtlamış yayınların soru bankalarını alıp biraz daha soru ağırlıklı gitmeniz gerekiyor. Genel toparlayacak olursak genel yetenekte Türkçe ve matematik biraz daha dedik, ne yaptık? Pratik ağırlıklı gidecek. Genel kültür kısmından tarih ve vatandaşlık daha çok konu çalışması, yani konu tekrarı şeklinde gidip biraz daha soruyu kısacaksınız. Coğrafyada da yine aynı şekilde biraz daha soru pratiği var. Eğitim bilimlerinde yine aynı şekilde konuyla soru %50 %50 dengeli gitmeli bence. ÖABT'de de alana göre sözel bölümler için biraz daha konu ağırlıklı giderken sayısal bölümler biraz daha pratik ağırlıklı gitmek zorunda. Değerli arkadaşlarım, değerli hocalarım, son zamanlarda artık hızınızı artırın. Biliyorum Ramazan girmek üzere. Ramazan'da girdikten sonra biraz düzeniniz bozulacak ancak çalışmayı bırakmayın. Çünkü çalışmayı bırakanlar artık yavaş yavaş belli olur. Son sınıfta olanlar, işte dershaneye ilk kez gidenler, işte ümitsiz olanlar, işte 7. senesinde olanlar falan şu an patır patır bırakıyor. Siz bırakmayın, devam edin ve bol bol da tevekkül edin.
hocalarım. Çünkü bu iş biraz da nasip kısmet, kader işi. Hani ne zaman olacağını tam olarak kestiremiyorsunuz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Her türlü soru ve görüşlerinizi, önerilerinizi hemen aşağıda bulunan yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Kanalıma abone olarak destek olursanız sizlere teşekkür ederim. Çalışmalarınızda tekrardan başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere değerli hocalarım.